Karşıyaka Mahallesi'nde bugüne kadar gerçekleştirilen çalışmalar ile 20 sokakta 3 kilometre yolu sıcak asfalt ile buluşturan Altınordu Belediyesi, son etapta ise 1001 ve 1005 nolu sokakları da sıcak asfalt konforuna kavuşturdu.
Karşıyaka Mahalle Muhtarı Nuri Aşçı. Mahallemiz altyapı çalışmaları bitti. Şu anda sıcak asfalt çalışması yapıyoruz. Başta belediye başkanımız Sayın Aşkın Tören ve ekibine çok teşekkür ederim.
Güzelyalı Mahalle Muhtarı Cemal Yıldız. Bugün işte 102 sokağımızın asfalt ve yağmur gider şeylerini yapıyoruz. Altınordu Belediye Başkanı Aşkın Tören Başkanımıza, ekip arkadaşlarının hepsine teşekkürlerimizi sunarız.
Belediye başkanı olarak halkın isteklerini, ihtiyaçlarını gözetip buna göre önlemler alıp çalışmalar yapılması gerçekten çok güzel. Bu önemli bir sorundu ve giderilmesi de çok güzel oldu. Belediye başkanımız Aşkın Tören'e teşekkür ederiz. Sağ olsunlar.
Eski hali çok çirkin bir vaziyetteydi. Gece gündüz çalışılıyor. Memnunuz yani. Aşkın Başkan'a da çok sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sağ olsun başkanımız. İlgilendi. Çok harabe bir şekildeydi. Çok çirkin bir ortam vardı. Çok da güzel oluyor. Sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz. Sağ olsun, var olsun.
Valla Aşkın Tören'imize bu ilgi alakanız için teşekkür ediyoruz. Yani burada sitede oturanlar olarak daha öncesinde sivrisinek sıkıntımız vardı. Onun haricinde çok kötü, görünüş olarak çok kötüydü. Sıcak asfalta başladılar. Hepsinden Allah razı olsun. Başkanımız Aşkın Tören'e çok teşekkür ederim. Kendisi de bizzat buraya telin dibine kadar geldi. Kendisi de olayı yerinde gördü her şeyi. Böyle olmaz dedi. İlgilendi, yaptı. Onun için Allah razı olsun Aşkın Tören'imize. Çok teşekkür ederiz. Sağ olsun ilgi alaka için.
Yani epeydir bu yolun sıkıntısı çoktu. Güzel oldu yani, temiz oldu. Allah razı olsun.